Evet dostum, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parabollerde soru çözümü olayını biraz daha abartacağız. Daha zor sorulara gideceğiz. Hani ÖSYM'nin sorduğu bu üçgen, dikdörtgen gibi şekillerin içindeki alanlar falan filan, bunlarla daha çok haşır neşir olacağımız bir video. Hadi o zaman ufaktan derse başlayalım. Evet, şuradan itibaren başlıyoruz. Şimdi baktığımızda soruyu önce bir oku. Bir anlamaya çalış. De ki acaba bu soru benden ne istiyor? Bana ne vermiş? Elindekiler neler? Ardından sorumuzu çözmeye başla. Ne diyor bize? Sen çözdüysen başlıyorum. Diyor ki dik koordinat düzleminde verilen grafik buymuş. Fonksiyon buymuş. Bize neyi soruyor? Tepe noktası TRK olan bu fonksiyonun OTB üçgensel bölgesinin alanı şu cümle çok önemli. Bize ne diyor? OTB üçgeninin üçgensel bölgesinin alanı OTO bilmem ne işte okuyamam. O ATO üçgenin alanının iki katı. Yani burası 2A ise burası A'ymış. Tamam, güzel. Şimdi devam edelim. Baktığımızda A eksi K'yı bize sormuş. Tamam. Bizde K buradaki tepe noktasının değeri burada. Bir de şuradaki sabitin yanındaki şeyi soruyor bize. Çok güzel. Tamam. Şimdi o zaman bir şey diyeceğim. Ben buradan bir dik indirdim. Neden indiriyorum? Hani indirdim derken hani oradaki uzunluğu göstermek amacıyla. Şimdi burası K değerim olmaz mı benim? Bak şu bölge benim K değerim. Değil mi? Ha, çok güzel. Şimdi ama o K değerim aynı zamanda simetri eksenim. Sıkıntı var mı? Yok. Baktığımızda o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ben burada tepe noktasının olduğu bölgede burayı bulurum. Sonra bu bulduğum değeri fonksiyonun içine yazarım. Bu da yeni ki şu çizdiğim uzunluğu bulmuş olurum. Değil mi? Bak mantıklı. Mantıklı konuş canım iyi. Buraya baktığımızda o zaman ben ne yapıyorum? Tepe noktasının değerini nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a. O zaman tepe noktası ne gelecek? Eksi eksi 2'den artı 2 bölü 2'den ne gelecek? 1 gelecek. Demek ki ben içeriye 1 koyduğum zaman ne oluyormuş? Benim fonksiyonumun tepe noktası oluyormuş. Gelelim şuraya. O zaman ben bu 1'i koyduğumda bakalım ne geliyor? 1 koyduğumda f1'i buluyorum şuradan. F1 1 eksi 2 eksi 3a artı 1'den ne geliyor? Eksi 3a. Demek ki eksi 3a. Demek ki şuradaki uzunluğum eksi 3a'ymış. Şimdi burası eksi 3a olduğunu gördük. Tamam. Şimdi yapacağım şey ne? Buradaki a'yı bulmak. Ama a'yı bu 3a eksi 1'in 3a artı 1'i nasıl bulacağımı düşünüyorum. Onu da üçgenin alanından. Hatırla. Üçgenin alanı Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Ben buradaki tabanına m dersem. Şimdi alanının 2 katı olduğu için buranın da ne olması lazım? 2m olması lazım. Çünkü neden? Yükseklikler ortak zaten. Alanının 2 katı olabilmesi için senin bir tarafı 2 ile çarpman lazım. Değil mi? Mantıken. Hani oradan mantık yürüterek de çıkarabilirsin. O zaman benim gri üçgenimin alanı ne oluyor? A eşittir dediğimiz değer ne olacak bizim? M çarpı eksi 3A diyemem bu arada. 3A bölü 2. Bu benim A değerime eşit. 2A değerim ne olacak? Bu da M çarpı 3A olmuş olacak. Neden? Çünkü alanının 2 katı olması gerektiği için direkt ben bunu 2 ile çarptım. Buranın alanını buldum. Tamam. O zaman şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki peki hocam neden bu 2m'yi nasıl çıkardık dersen şöyle de düşünebilirsin. 2m çarpı 3a bölü 2 olacağı için bölü 2 olacağı için ikiler birbirini götürsün direkt m çarpı 3a kalsın diye. Hani onu oradan da çıkarabilirsin. Şimdi gelelim burada şuraya. Baktığımızda artık alanlarının da şöyle orantılarını biliyorum. Tamam neyse dur bir dakika bakalım. Evet eksi 3a olarak bulduk. Alanları hakkında da yorum yaptık. Bir saniye. Kafam karıştı bir saniye. Burada ne yapıyorduk ya? Alanlarını bulduk. Tamam. Yani sen buradan birinin m diğerinin de 2m olduğunu buldun. Tabii bu negatif tarafta olduğu için kökümüz ne olacak burada? Buranın kökü eksi m. Buranın kökü 2m. Yani burada m pozitif bir sayı olarak düşünüyorum. Tamam mı? Evet. Şimdi ne yapıyorum? Ben bu m ve eksi m ve m 2m değerlerini denklemde yerine koyarak sonucun 0 olduğunu göstermem lazım. Öncelikle f2m eşittir 4m kare eksi 8m pardon 4m eksi 4m eksi 3a artı 1 olarak yazdım. Şimdi bu yazdığım değeri de aynı zamanda ve aynı zamanda şeyi de yazmam gerekiyor. M eksi m'yi de yazmam gerekiyor. F içerisinde eksi m değerimiz ne oluyor? M kare artı 2m eksi 3a artı 1. Ben bu arkadaşları taraf tarafa toplarsam ne oluyor burası? Pardon, taraf tarafa çıkartırsam. Evet, taraf tarafa çıkartırsam ne olduğuna bakalım. Çıkarttığımda ne oluyor? Burası 3m kare eksi 6m Bunlar da birbirini götürdü. Eşittir 0. Değil mi? Taraf tarafa gitti bunlar. Ve bunların sonucu zaten 0'a eşit kök oldukları için. Ne olacak? Bunu aldım karşıya attım. 3m kare eşittir 6m. Buradan 3m eşittir 6. M eşittir ne gelir buradan? 2 gelmiş olur. Sıkıntı var mı? Yok. M'yi ne bulduk? 2. O zaman ben M'yi 2 bulduysam bir saniye, M'yi 2 bulduysak buradan nereye gidebiliriz? M'yi 2 bulduysak kafa gitti şu an, bir dakika. Kafa gitti şu an. M'yi 2 bulduk. Tamam, güzel. O zaman bir kökümüz buradan 4 gelecek. Bir kökümüz de buradan eksi 2 gelecek. Değil mi? Ha, tamam. O zaman ben herhangi bir kökü yerine koyarak da sorumu çözebilirim. Kökü yerine koydum. F eksi 2'yi koydum. Eşittir. Eksi 2'nin karesine 4. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı artı 4. Eksi 3a artı 1 eşittir 0 olmalı. Hepsini karşıya at. Ne olacak? Eksi 3a eşittir eksi 9'dan a eşittir 3 gelecek. Tamam, a'mız 3'müş. K'mız da 3a eksi 3a değil miydi? O zaman ne olacak? Eksi 9 olacak. Değil mi? Aynen öyle. Burası eksi 9 geldi. O zaman bana ne diyor? A eksi k diyor. Yani 3 eksi eksi 9'dan cevabım 12 gelmiş olacak. Muazzam bir soru. Bak, çok bilgi isteyebilir. Kafan karman çorman olabilir. Ama cidden güzel soru. Yaparsan helal olsun. Geldik buradaki kısmımıza. Evet. Aslında burayı da ödev verirdik ama neyse. Gel bakalım buraya. Ne diyor bize? Diyor ki işte bir bilgisayar varmış. Bilgisayar programında ikinci dereceden bir denklemimizin grafiğini çizen Burak grafiği çizip eksenleri ve ızgarayı kaldırmış. Bu eğri üzerinde A, B, C, D noktalarını işaretleyen Burak D noktasının ordinatını farenin imlecinin altında kaldığı için görememektedir. Fare çekler öğrencileri burada kafayı yer, biliyor musun? Göremektedir. Buna göre D noktasının ordinatı kaçtır diyor. Şimdi bakalım. Biz burada zaten 3 farklı değer vermiş bize. Biz burada aslında yok etme yerine koyma metoduyla da gidebiliriz. Ama eksenleri kestiği noktaları biliyor muyuz biz? Eksenleri kaldırmış. Eksenleri nerede kestiği bilinmiyor. O zaman biz burada bu soruda şöyle bir yorum yapacağız. Diyeceğiz ki ben bu arkadaşları ax kare artı bx artı c denklemimde yerine koyayım. Ondan sonra burada taraf tarafa götürürüm veya başka bir işlem yaparım. O şekilde soruyu çözerim diye düşünebiliriz.
Ama bakalım başka bir yorum yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Yapamayız. Hemen yerine koyuyorum. Ne olacak? Öncelikle f eksi 3 koyduğumda cevabın eksi 5 gelmesi lazım. Ne olacak? 3'ün kare eksi 3'ün karesi 9a eksi 3b artı c. Bunun da ne olduğunu biliyorum. Ben eksi 5 olduğunu biliyorum. Gelelim buraya f eksi 2 koyduğum zaman ne oluyor? Ona bakalım. Eksi 2 koyduğum zaman ne oluyor? 4a artı eksi 2b eksi 2b artı c eşittir. Kaç gelecekmiş? Eksi 8 gelecekmiş. Sıkıntı var mı? Ne yaptım? Eksi 2 koydum. Eksi 2 koydum. Evet. Bir de ne koyalım? 2 koyalım. F 2 koyduğumda cevabında 0 gelmesi lazım. 4a artı 2b artı c eşittir 0. Şimdi burada şunu dikkatimizi çekecek. Baktığımızda c'ler zaten hep aynı her tarafta. Buradan 2b'ler artı 2b eksi 2b. Evet, şimdi ben o zaman öncelikle şu ikisi hakkında önce bir yorum yapmak istiyorum. Bak bu ikisine baktığımızda bir şey görmemiz gerekiyor. Ben bu arkadaşları taraf tarafa topladığım zaman ne olacak? Pardon, taraf tarafa çıkardığım zaman ne oluyor? 4A'lar birbirini götürüyor. Değil mi? Burası 0 kaldı. Burası eksi 4B. Buradan da C de 0 kaldı. Ne olacak burası? Eksi 8. O zaman B eşittir. Buradan ne geldi? 2 geldi. Artık ben B'leri biliyor muyum? Biliyorum. Ne yaparım B'leri biliyorsam? B'leri biliyorsam götürürüm B'leri yerine koyarım. Artık şu iki denklemi çözmeye çalışarak sonucuma giderim. A ile C'ye ulaşırım yani. Ne yapacağız o zaman? Geleceğim B'yi yerine yazacağım. 9A eksi 6 artı C eşittir eksi 5. 4A eksi 4 artı C eşittir eksi 8. Bunları karşıya atalım. Ne olacak? 9A artı C 4A artı C. 6 karşı olarak geçti. 1 kaldı. Eksi 4 artı 4 olarak geçti. Eksi 4 kaldı. Şimdi yukarıyı ben eksiyle çarparsam. Hatta direkt ben aşağıyı eksiyle çarpayım. Burayı eksiyle çarptığım zaman ne olacak? Şöyle hemen yana yazalım. 9A artı 9C 9A artı C Eşittir 1. Buradan da 4a eksi eksi 4a eksi c eşittir 4. Bunu taraf tarafa topladığımızda c'ler birbirini götürdü. 5a eşittir 5'ten a eşittir 1 olmuş oldu. A'yı 1 buldum. Yerine koyup b'yi bulabilirim. 9 çarpı 1 artı c eşittir 1'den c buradan ne gelecek? Eksi 8 gelmiş olacak. Artık A'yı da B'yi de C'yi de bildiğime göre fonksiyonumu yazabilirim. Fx eşittir. A'mız neydi? 1. Yani x kare artı bx artı b'miz ne? B'mizi ne bulmuştuk? B'yi 2 bulmuştuk. Artı 2x eksi 8. Bizim denklemimiz bu. O zaman 3 koyduğunda sonucun ne olduğunu bana soruyor. O zaman f3 için f3 eşittir 9 artı 6 eksi 8'den cevabımız ne gelecek? 9 6 daha 15 eksi 8'den 7 gelmiş olacak. Cevabımız buradan Denizli geliyor.